Hadi lan giy şu ceketi giy. <laughs> İnşaatçılar gibi. Şimdi bunlar bisiklet yolu kesecekler de biz çıkacak koya buradan. <laughs> Babayla ne ol hay maşallah. İsa senin arabanda güzel döşü var ha.
Sağ ol abi.
Ne bu, E mi? S.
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 E, yok, E klas.
E klas mı?
E klas. İki tane soba borusu var.
Ha, iki tane soba borusu varmış maşallah. O binanın hepsi mi konsolosluk?
Oraya konsolos abi.
Ne o?
Plakayı bir çek.
68. Aksaraylıymış la. Aksaray, Aksaray, Aksaray. 51 ha, niye de doğru. Sizin o zaman Aksaray 68 yoktu.
B5 SS mi o?
Gel babam Serdar'ım gel şimdi. Girdiğimiz gibi çıkacağız. Şu arabalar bari olmasaydı.
Olmazsa çok güzel çıkardı.
Hem de o zaman çok rahat çıkardı. Kaldırıma çık biraz çık. Olmadı. Tekeri bozdu. Serdar arkayı kaldırıma çıkacaktım. Neyse olmaz. Az daha ileri var, kaldırıma çık şurayı. Sağ tekeri, dorseyi. Neyse kurtarmıyor. Dur dur. Tamam doğru git doğru.